Merhabalar, Emrah Buran ben, Ziraat Yüksek Mühendisi. Bursa'nın e, Gürsu ilçesi Kumlukalan mahallesinde e, bir armut bahçesindeyiz. Bu armut bahçesine on aydır e, hiçbir şekilde insektisit ve fungusit kullanılmadı. Sadece üç dönem ekobor atılabildi. E, normalde e, beş veya altı dönem ekobor, yani on beş günde bir, yirmi günde bir ekobor kullanılması gerekiyordu. Ancak yirmi altı gün araziye giriş yapılamadı aşırı yağıştan dolayı. E, uygulamalar, ekobor uygulamaları e, on dört Mart ilk uygulamamız. Sonrasında e, ikinci uygulama üç Nisan. Daha sonra yirmi altı gün boyunca yağıştan ve e, bayramdan dolayı e, araziye girilemedi ve üçüncü uygulamada yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi üçte yapıldı. Bugün e, iki Mayıs e, arazide hemen kara leke ve pisila durumunu gözlemleyelim. Evet, e, yapraklara bakıyoruz. Şu an genel itibariyle temiz. E, tabii e, kara lekeli yapraklar da var. Pisilla da gözlemleniyor. Özellikle ergen uçuşunu görebiliyorum. Ergen uçuşu yoğun şekilde görebiliyorum. Bir kara lekeli yaprak bulmaya çalışalım. Şurada bir tane. Evet. Bu tam olarak kara leke mi? Kara leke, e, çalışan bir kara leke bulmaya çalışalım. Biraz arıyoruz. Evet. E, yani <laughs> şuralarda bir yerde vardı kara lekeler. Onları göstermem lazım. Evet. E, kara leke bulacağız arazide. E, on aydır fungusit kullanılmadı bu araziye. E, bir dakika. Evet. Bir tane buldum. Bir tane buldum. Güzel bir yaprak buldum. Hemen şöyle. E, netlik alayım. Evet. E, bu on aydır fungusit kullanılmamış e, bir arazide. Kara leke. Evet, bakıyorum ne kadar çalışıyor diye. Elimi boyayamıyor. Hemen yukarıda var bir tane aynı şekil. Bu da e, bu da kara leke. Aynen kara leke bu. Bakalım. Bunu da evet, e, elimi boyamıyor. Çalışmıyor şu anda yeteri kadar. E, başka bir kara leke bulmaya çalışalım arazide. Evet, kara lekeli yaprak, e, kara lekeli yaprak, kara lekeli yaprak. on aydır buraya fungusit uygulanmıyor, insektisit de uygulanmıyor. E, bir tane daha bulacağım, kesinlikle bulacağım. Evet, e, e, evet, kara lekeli yaprak bulacağım. Bir dakika. Şurada, e, şurada güzel böyle iri bir kara leke yakalamaya çalışıyorum. Hani çalışıp çalışmadığını gösterebilmek için. on aydır fungusit uygulanmıyor bu araziye. Sadece üç dönem ekobor kullanıldı. Onda da gecikmeler yaşandı. Aşırı yağıştan dolayı araziye giremedik. E, kara leke, <laughs> evet. Yani şu an bulamadım da bir pisilayı da göstermeye çalışayım size. Pisila, ergenler uçuşu var. Ergen uçuş var. Nimfler bulmaya çalışıyorum. Burada yumurtalar var. Ergenlerin yumurtladığı.
Ee, Pisilla nimfleri. Nimfler de vardı. Onları da hemen ee, şurada evet. Bunlar. Evet heh, aynen. Şunlar birinci dönem nimfler. Hareketsizler. Şöyle ittiriyorum. Emgi yaptıktan sonra e, ölüyorlar. Normalde ekoborun kovucu etkisi olduğunu biliyorduk biz. Ancak nimflerde öldürücü etkisi olduğunu bilmiyorduk. Sanırım ya bor zehirlenmesi ya da emgi duruyor, açlıktan ölüyorlar. Bu arada da kara leke bulacağım. Bir şekilde bulacağım. Hani on aydır fungusit ve insektisit kullanılmadı. Ama ben yine de burada bir kara lekeli yaprak daha bulacağım. Size göstereceğim. Çalışan da bulmaya çalışıyorum. Evet, şu an buraya bir bakalım. Evet. <laughs> Kara lekenin çalıştığını göstermek istiyorum ancak şurada sağlam bir kara leke yok. Bir dakika. Burada pisile var sanırım. Hemen bir bakalım. Burada ergen var. Ergen uçuşu mevcut. Yani canlılar. Evet, buraya kondu mesela. Onu görebiliyorum da kara leke gösteremedim. Bu bakayım kara leke mi? Şöyle iri bir şey bu. Bu duruk bir vaziyette ama bu kara leke değil. Net hani o çalışan kara leke bulmaya çalışıyorum. on ay oldu bu araziye. Burada var bir tane. Netlik sağlayalım. Evet. Evet, boyamıyor. Boyamıyor. Yani yeterince çalışamıyor. Mayıs ayı yani Pisilla'nın ve kara lekenin en böyle pik yapmaya başladığı aydayız. Burada kara leke ve e, Pisilla yeterince çalışamıyor henüz. on aydır insektisit ve fungusit kullanmadık bu araziye. on aydır insektisit ve fungusit kullanmadık. Sadece üç dönem ekobor attık. Onu da beş dönem girmemiz gerekiyordu. Onu da atamadık yağıştan dolayı. Ee, normal şartlarda e, on beş Şubat'ta başlamamız gerekiyordu. Bir ay gecikmeyle ekoboru başladık. Ee, daha sonra <clears throat> üç Nisan, üç Nisan'da da e, sade ekobor e, ve e, yirmi dokuz Nisan'da yirmi altı gün araziye giremedik yağıştan ve bayramdan. Onda da sadece ekobor. Sadece ekobor atıldı buraya. Hiçbir şekilde insektisit ve fungusit atılmadı. Bir tane kara lekeli yaprak bulacağım, inanıyorum. Evet, bir de göstereceğim. Burada vardı ya böyle bir iri bir yaprak bulmaya çalışayım. Yani iri kara leke. Evet, işte sonunda. Şöyle. Evet. Boyamıyor. Evet, yeterince çalışamıyor. on ay oldu burası. Hani normalde bütün yaprakları kara leke sarması gerekiyor. Yani ben öyle tahmin ediyorum. Ee, az buçuk armut üretiminden <laughs> anlamaktayız. Evet, e, kara lekeli yaprak. Bu araziye herkesi bekliyoruz. E, gelsinler buradan yaprak ve e, meyve numunesi alsınlar. Direkt analize göndersinler bakalım insektisit ve fungusit kullanılmış mı? on aydır sadece ekobor kullanılıyor. on aydır insektisit girilmiyor. E, Mart on beşten buraya da sadece ekobor kullanılıyor. E, Ve Ekobor burada kara lekenin ve pisilanın üremesini ciddi oranda baskılayabiliyor. Bu arazide e, pisila bal yapana kadar, e, kara leke de iyice elimizi boyayana kadar, adam gibi çalışana kadar, hatta araziyi komple sarana kadar bunlar biz Ekobor, sadece Ekobor kullanmaya devam edeceğiz. Şu an Mayıs'ın ikisi, zaten sezon bitti. Ama biz e, denememize sezon sonuna kadar devam edeceğiz. Bakalım ne kadar sarabilecekler. E, hem kara leke hem pisila. Bakalım ne kadar e, e, Ekobor bunlara karşı mücadele edecek. Herkese teşekkür ederim.